Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte en son ne yapıyorduk? TNT patlatıyorduk. Şimdi bayağı bir şey yaptım. Mesela ondan sonra şurayı çevirdim. Arkadaşlar böyle şu an kaydı açmadan önce şurayı çevirdim. Ondan sonra şu golemi şunu kapattım. Ev falan çevirmiştim zaten. Bunu çevirdim. Ondan sonra bunu golemi kapattım içine. Sonra böyle böyle şeyler yapmıştım. Ve bugün bunların hepsini patlatacağız. Ama son olarak şurayı bir şey yapacağım. Zaten çoğunuz ne yazacağımı anlamıştır. <coughs> Evet, kanala abone ol. Kesinlikle bunu yapmalıyız. Çünkü 100 abone olmamıza çok az kaldı. Ve kanalımın 60 abone olması beni çok mutlu ediyor. Yani ve başlayalı daha bir iki hafta falan anca oldu ve tamam. Şimdi patlatacağım. Son olarak bir tane daha golemi şey yapacağım. Hapsettikten sonra hemen yapacağım. Tamam. Ve şimdi bu diğer taraflara saçılacak. Ha, patlıyor. Ben nasıl bir caniyim ya. Koskoca köyü patlattım. Koskoca köyü patlattım ya. Ben nasıl bir caniyim ya. Şimdi bunu patlatacağım. Aslında bunu başka bir videoda yapacaktım ama neyse.
Bir şey deneyeceğim. Bedrock'ta bunu kalp şeklinde koyduğunda kalp gibi patlıyor ama Java'da bu oluyor mu? Aa, ufak benzediği gibi. Neyse arkadaşlar, şu anlık yapacaklarımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Yorum yapın, like atın, abone olun. Abone olun. Ve abone olmak da bedavadır. Ayrıca istediğiniz zaman abone çıkabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.